Arkadaşlar, bütün işimiz vatandaş temiz marul yesin diye. Börtü, evet, börtü, böcek, pislik, toz, toprak kalmasın diye. Evet, tazikli suyla marulları tertemiz yıkıyoruz. Allah Allah, üstümüze geliyor gördüğünüz gibi. <clears throat> Marulları siz düşünün. Helal olsun be. Hizmette sınır mı yok?
Yok.
Niye mi sınır yok? Vatandaş için, evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün pir, pislik. Marullara da yaklaşıyorum arkadaşlar. Görebilirsiniz. Evet, böcek yok, canavar yok, bir şey yok. Gördüğünüz gibi yağlı göbekli marul mu bu? Allah Allah. Yağlı göbekli marul diyoruz arkadaşlar. Yani gerçekten işin şakası bir yana, bu marulların üstünde şu an toz, toprak, pislik kalmadı, börtü böcek. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Ellerine sağlık diyoruz. Evet, bu tarafı da yıkıyor. Helal olsun. Kendine iyi bak.
Allah'a emanet abi.